Arkadaşlar hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar. Bu bizim kanalımızın ilk videosu. Bu videoda şöyle hemen aparatif olarak bir şeyler tanıtacağım, bir şeyler göstereceğim. Başlıkta gördüğünüz gibi ilk önce oltu nedir? Oltu tesbih nedir? Oltudan neler yapılır? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ufaktan geçelim artık videomuza. Arkadaşlar oltu bildiğiniz üzere Türkiye'de Erzurum Oltu diye bir ilçemiz var. Burada yani Erzurum'da çıkan bir kaya madeni, yani nasıl Çankırı'da, Çankırı Tuz Mağarası'nda tuz çıkıyorsa Erzurum'da da oltu var. Oltu madeni var. Böyle kara kömür olarak e, nasıl diyeyim? Kara kömür yani öyle öyle söyleyeyim ben direkt size. Hani bilmeyenler için ufak bir tanıtım olarak şöyle bir giriş yapayım dedim. Sonra videomuza hurra deyip geçelim. Şimdi arkadaşlar oltudan tesbih yapılır. Şimdi üç çeşit tesbih getirdim ben atölyeden. Şöyle incelemek için. üç çeşit, üç adet çeşit tesbihimizi getirdim. Şimdi bunların hepsi görmüş olduğunuz üzere oltu. Üzerlerinde gümüş çakım var. Ee, birinde Fransız galet var, birinde mercan var, birinde firuze var. Fir, firuze mavilikler, mercan kırmızı olan, gördüğünüz üzere kırmızı benek bir nokta gibi gözüküyor. Bunlar da maviler de buradakiler de Fransız galet. Şuralar nakkaş yapılmış. Bizim Türkiye'mizde çıkan oltu madenimizde böyle tesbihler, yüzükler yapılmaktadır. Tabi bu oltu yüzüğü değil. Onu söyleyeyim. Bu tarz yüzükler yapılmaktadır. Bir nevi aksesuar olarak kullanılır. E, evlerde kullanılır. Hani evlerde böyle yapı dekoratif olarak değil. Süslemeler için kullanılır. Mesela ben oltudan saat yapıldığını görmüştüm daha önce. Ama bir iki kere gördüm. Başka hiçbir ustanın görmedim. Bir tane ustanın e, şuralarındaki saatin kordonları oltu süslemesi vermiş. Narin narin onu görmüştüm. Gördüğünüz üzere ufak bir tanıtım yaptım. Hem oltu tespihleri tanıttım. Hem oltu nedir, hem tesbih şu anda bildiğiniz üzere Türkiye'de arşa çıktı yani. Çok ileri bir meslek oldu. Hem ata mesleği, hani şöyle söyleyeyim, yadigarlık bir şey. Bunlar oltudur. Lakin oltuyu nasıl ayırt edersiniz? Mesela tespihçiler için buradan bir örnek vereyim. Arkadaşlar normalde halk dilimizde bilinen şey Erzurum, Gürcü, Rus. Bu oltular var. Hani ee, genellikle Erzurum oltuları pahalıdır bildiğiniz üzere. Hani Gürcü ve Rus oltularına da çakım yapabiliyor ustalarımız. Onlardan yana sıkıntı yok. Lakin Erzurum oltusunda ve Rus oltusunda, Gürcü oltusunda zımpara vurarak ayırt edebilirsiniz. Birinde kahverengi olur, birinde siyah olurdu. Lakin artık bazı ustalar işin e, nasıl diyeyim, puşluğuna mı kaçar, hani affedersiniz. Artık farklı bir maddeler kullanmaya başladı. Biz de çözemiyoruz maddelerin ne olduğunu. Ben de pek bilmiyorum.
Erzurum oltusunu hani böyle sıraladık. on tane varsa on tanesinde de farklı renkler çıktı. Hani Erzurum dediğimizde Gürcü rengi çıktı, Gürcü dediğimizde Gürcü çıktı, Gürcü dediğimizde Erzurum çıktı. Değişik değişik aparatifler işte. Lakin nasıl ayırt edebilirsiniz? Ee, ufak bir tarz vereyim. Biri on on beş saniye içinde çektiğinizde parlar. Hani ben kendi bilgime göre konuşuyorum. Benden tabi bu işi daha ehli, ehli olarak bilenler var. Onlara sormanızı tavsiye ederim. Ben kendi bildiğim, kendi çapımda konuşuyorum. Biri on beş yirmi saniye içinde çektiğinizde parlar. Diğeri e, bir dakika falan çektiğinizde parlar. Biri mesela Gürcü oltusunu elinize aldığınızda şunu çekersiniz arkadaşlar. Bakın ne güzel elde kalıyor. Gürcü oltusunun plastik gibi bir yapısı vardır. Rus oltusunun da bir nevi öyle. Zaten pek ayırt edemezsiniz Rus'la Gürcü'yü. Biz, ben de pek ayırt edemiyorum. Hani tesbih severim ben de. Evet arkadaşlar, böyle bir tanıtım yaptık. Hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.